Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor ki ye'ti alen-nâsi zamanun, insanlar üzerine, yani sadece Müslümanlara gelmeyecek, bütün insanlık üzerine öyle bir zaman gelecek. La yubalil mer'u ma akhadha minhu. Kişi nereden kazandığına hiç aldırış etmeyecek. Eminel halal emminel haram. Helalden mi haramdan mı geldiğine hiç dikkat etmeyecek ve nereden gelirse gelsin geleni olduğu gibi kabul edecek. İnsanlar üzerine böyle bir zaman gelecek diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Talebul helal faridetun ala kulli müslim. Efendimiz aleyhisselam buyuruyor. Helali aramak, helali talep etmek bütün Müslümanlar üzerine farzdır. Harama gitmek nasıl yasaksa helali aramak öyle farzdır. Bütün Müslümanlar helalinden kazanıp helalinden yemek için çalışmalı, uğraşmalıdır. Cenab-ı Allah her kulun rızkını çok ya da az bir şekilde yazdı. Ve Cenab-ı Allah'ın yazdığı rızık erken ya da geç, hızlı ya da yavaş bir şekilde kulun eline geliyor. Yeter ki kul eline geçen o malı harama bulaştırmasın. O rızık belki yaşlandıktan sonra gelecek, seni rahat ettirecek. Bunu bilemeyiz. Belki gençliğimizde gelecek, bizi saptıracak. Bunu bilecek sadece Cenab-ı Allah'tır. Başka kimse değil. Ama kullar ellerine gelecek olan rızıkları acele ederek harama çevirebiliyorlar. Bununla ilgili Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çok güzel bir kıssası var. Bir gün atıyla mescide gelmiş, namaz kılacak. Caminin önünde birisini görmüş ve ona demiş ki atıma bakar mısın ben namaz kılıp çıkıncaya kadar? O dışarıdaki adam da bakarım demiş. Hazreti Ali içeriye girmiş, namazı kılmış, namazdan çıkacağı esnada demiş ki kendi kendine, cebimde iki dirhem var. Dışarıdaki adam sonuç itibariyle beni bekledi. Ben namaz kılıncaya kadar atımın başında durdu. Onun için buna karşılık o iki dirhemi ben dışarıdaki adama vereyim. Bu niyetle Hazreti Ali çıkıyor ama çıktığında adamın gitmiş olduğunu görüyor. Ve adam atın da yularını çalmış. Hazreti Ali üzülüyor. Orada bulunan birisine cebindeki iki dirhemi veriyor. Diyor ki git bu ata bir tane yular al. Adam da gidiyor çarşıdan yular alıp geliyor. Çalan adam çarşıda satıyor yuları. Yuları Hazreti Ali'ye verince Hazreti Ali tanıyor. Kendi yuları olduğunu, Subhanallah diyor. İnsanoğlu kendisi için takdir edilen rızka mutlaka ulaşacaktır. Fakat acele etmekle helal olan rızkını harama çeviriyor.
Eğer sabretseydi, yerinde dursaydı o rızık yine ona gelecekti. Acele ederek helal olan rızkı harama çevirdi. Onun için kardeşlerim, insan elinde bulunana kanaat ederse ondan daha zengini yoktur. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki zenginlik malın çokluğuyla değildir. Asıl zenginlik gönül tokluğudur. İnsan elindekine kanaat edebiliyorsa işte o insan zengin insandır. Niye? Elindekine razı olduğu için bir hırs, bir tamah bulunmuyor. Kazandığına kanaat getiriyor, onunla geçiniyor. Ama zengin olan insana eğer kanaat sahibi değilse biraz daha fazla, biraz daha fazla deyip dünya hırsı onu kaplayınca huzuru da kalmıyor. El kanaatu kenzun la yufna. Kanaat tükenmez bir hazinedir diyor Peygamber Aleyhisselam. Bitmez tükenmez bir hazinedir. O yüzden Cenab-ı Allah'ın Rabliğini kabul ettiğimizin bir alameti de budur. Hani Rabbul Alemin hadisi kutsi'de buyurmuştu ya, eğer benim gönderdiğim belaya sabretmezsen, benim nimetlerime şükretmezsen, elinde bulunan senin için takdir ettiğim rızka kanaat etmezsen, benim kaderime rıza göstermezsen, öyleyse benden başka bir Rabbe kulluk et. Burada bir mecaz var. Yani Cenab-ı Allah buyuruyor ki sen benim kulumsan kaderime de rıza göstereceksin. Senin için tayin ettiğime de kanaat edeceksin. Şu anlamı taşımıyor. Yani Müslümanlar fakir olsun. Müslümanlar böyle kıt kanaat geçinsin. Müslümanlar dünyanın nimetlerinden, rahatlıklarından faydalanmasın. Böyle bir anlam yüklemeyin söylediğime. Ama sırf zengin olmak için de Müslüman harama bulaşamaz. Evet, normalde mal varsa, para varsa bir Müslümanda ve onu İslam yolunda harcıyorsa, hem kendisi rahat yaşayıp hem de İslam yolunda harcıyorsa, burada kasıt zekat değildir. Zekat zaten sana farz olan bir ibadet. Onu mecbur yapacaksın. Bu bir fazilet değildir. Mecburiyettir. İman eden Müslümansak inandığımız kitap öyle söylüyor. Mecburen yapacaksın diyor. Buradan kastımız ne? Zekatın dışında Allah yolunda malını infak etmen. Zekatın dışında harcaman. Yani gönül rahatlığıyla vermen ve verdikçe verdiğinin seni Allah'a yaklaştırdığını hissetmen. Buradaki gaye bu.